Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız sevgili izleyiciler. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız programda şimdi de Ankara'nın başkentin en önemli ilçelerinden Akyurt'a gidiyoruz. Yeniden Refah Partisi'nden Akyurt İlçe Başkanı Sayın Nuri Kılıç canlı yayın için hazırlar. Sayın Başkan'a öncelikle selamlayalım izniniz olursa. Hoş geldiniz Sayın Başkan, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Öncelikle kendimi tanıtayım. Akyurt İlçe Başkanı Nuri Kılıç ben. Merhabalar, sevgiyle selamlıyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim. Kaç yaşındasınız Sayın Başkan?
yirmi dokuz.
Ne kadar zamandır aktif siyasetin içindesiniz?
Ne zamandır aktif siyasetin içindeyim? Şöyle söyleyeyim. Yaklaşık üç senedir aktif siyasetin, siyasetin içerisindeyim ama hani milli görüş ruhuna katılalı, yani Akyurt İlçe Başkanı seçileli üç ay oldu.
Hı hı. Çok taze ama
Daha öncesinde tabii ki de hani e, babadan gelme bir siyasi görüşümüz belli. Milli görüşün arkasındayız.
evet, evet, anladım. Ee, böyle siyaset bilinciniz şekillenirken ailenin etkisi oldu mu?
Tabii ki de ister istemez doğduğunuz, büyüdüğünüz yer ve aileniz e, etkiliyor. O yüzden milli görüş ruhuyla beraber yola çıktık.
Aha.
Bu şekilde de devam ediyoruz.
Evli misiniz? Çocuklarınız var mı?
Bekarım.
Öyle mi? Ee, pek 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 öyle yirmi dokuz yaşına gelip de bekar kalmak çok bu şey mümkün değildir ama.
Evet. E, günümüzde biliyorsunuz evlilik e, biraz zor bir zanaat gözüküyor. O yüzden <laughs>
<laughs> Maddi açıdan mı, manevi açıdan mı?
maddi açıdan değil, maddi ve manevi. Hani günümüz artık evliliği biraz daha otuz ve üzerine çıkartmaya çalıştı. O şekilde oldu yani.
Hı. Anladım. Sayın Başkan, hayat zor mu? Yani siz de aslında çok gençsiniz. E, hayatı, hayatınızı yeni yeni inşa ediyorsunuz.
Evet.
Üstelik siyaset gibi de zor bir işle uğraşıyorsunuz.
Doğru.
E, siyaset sizin için ne ifade ediyor? Neden siyaset yapıyorsunuz? Biraz onları konuşalım isterim.
Tabii ki de. Rahmetli Erbakan hocamızın yolundan, izinden, oğlu Fatih Erbakan Genel Başkanımızın e, devam ettirdiği bu yoldan yürümenin e, sevinci içerisindeyiz. Hayat zor mu? Siyaset zor mu? Hayat tabii ki de zor. Günümüz şartlarında siyaset zor mu? Zor. Çünkü e, günümüz siyasetinde siz de biliyorsunuz ki ne medya ne diğer e, partiler ağzını açıp bir kelime demiyor. Sorun çünkü hani adalet duygusu tamamıyla ortadan kalkmış. Adli olarak bir işleminiz olduğu zaman A partili misin, B partili misin olayı var artık. Partisel konuşuluyor. Adaletin partiyle bir, hani adaletin bağımsızlığı yönünde bir e, çalışma var mı? Yok. Adalet bağımsız mı? Hayır, değil.
Adil değil.
Sebebi ne Sayın Başkan?
Adil bir adil bir düzeni.
Siz bunların, bunun müsebbibi olarak neyi görüyorsunuz? Niye böyle oldu Türkiye?
Bunun, bunun müsebbibi tabii ki de devletimiz e, şu anki uyguladığı politikalar. Filistin orada hani kana alıyor, Gazze orada kana alıyor. Adalet, adalet diye bir duygu kalmamış kimsenin içinde. Şu an mesela herkes evinde e, rahat bir şekilde uyuyabiliyor ama Gazze bugün kana alıyor. Bilakis Müslüman ülkeler kana alıyor. Bunlardan hiç e, üzerine umursayan bir e, devlet yeteneği ortaya koyuyor muyuz?
Hı hı.
Hayır. Kınıyoruz. Kınama demek ne demek?
Yani bunu iktidara mı bağlıyorsunuz? E, devletin genel plan...
E, tabii ki de bugün e, Erbakan hocamız ne dedi? E, Filiz, şey, İsrail e, sözden laftan anlamaz. Kafasına silah dayayarak anlar dedi bu politikadan dedi. Bunu uygulayan bir politikamız var mı? Yok. E, bugün e, Gazze'ye girmek demek yarın Türkiye'nin başına gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Yarın aynı sorunlar Türkiye'nin başına da gelecek.
Hı hı. Şimdi Gazze konusunda tabii biz çok hassasız. Ee, yani Trend Medya olarak çok hassasız.
Evet. Evet.
Sizin de çok hassasiyetle üzerinde durduğunuzu biliyorum. Üstelik e, bu Sumud filosunu yakından takip ettiğini Yeniden Refah Partisi'nin, onu da biliyorum.
Evet, aynen. Evet.
E, ama evet, evet,
Bizim bir milletvekilimiz ve Gençlik Kolları Başkanımız e, filodaydı.
evet,
Tunus'a kadar da gittiler. Çalışmaları bizzat gördüler. Oradan canlı yayınlarımız da oldu.
evet. Ama ama şöyle de bir gerçek var.
Bizzat takibindeydik.
Yani Gazze'de böyle büyük bir insanlık dramı yaşanırken sınırlarımız içine düş- baktığınızda da Türkiye'de de başka sorunlar yaşanıyor. Yani Türkiye'de ülkenin seksen altı milyonun çok büyük bir kısmı yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Yine çok büyük bir kısmı açlık sınırının altında yaşıyor.
Tabii ki de.
Sokağa çıktığınızda evet çok taze, çiçeği burnunda bir başkansınız ama yani hayatında içinde hem ticaretinizle değil mi, hem yaşamınızda varsınız.
Evet. Evet. Tabii.
E, bunlara nasıl bakıyorsunuz? Ne duyuyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz? İnsanlar bir araya geldiğinizde sizinle konuşurken, siyasetinizi anlatırken, e, projelerinizi anlatırken size nelerden şikayet ediyorlar Akyurt'ta Sayın Başkan?
Dönüp baktığımızda rahmetli Erbakan Hoca'nın döneminde ekonomik olarak atılan adımların bugün hiçbiri hayatta değil.
Neden?
Neden? Çünkü e, şu anki hükümetin başında, yani başımızda olan hükümet e, öyle bir ekonomik politika uyguladı ki şu an tarım yok Türkiye'de.
Hı hı.
Çiftçilik yok, hayvancılık yok. E, yediğimiz etlerin yüzde yetmiş, yüzde sekseni ithal bir şekilde geliyor.
Hı hı.
İthal ediyoruz. Çiftçilik tamamıyla ölmüş durumda. Bugün herhangi bir giden çiftçimize bir konuşun, hani bir derdini anlatsın size. Mazot, gübre, e, ne bileyim ilaç, bunları hesapladığı zaman çiftçi ektiği tarladan zarar ediyor.
Yani ekip ve biçip e, üreten bir Türkiye nasıl bir zarar edebilir? Bizim ülkemizde zarar ediyor. Biz domatesi ithal ediyoruz. Ne bileyim fasulyeyi ithal ediyoruz. Mısırı ithal ediyoruz. Bunların hepsini ithal ediyoruz. İhracatımıza baktığımız
Sayın Başkan, şimdi şöyle de bir gerçek var. Yani evet, devlet yani iktidar politikası açısından çok sorun var.
Evet, evet,
Yani üretimde sorun var, sanayide te- sorun var, teknolojide sorun var, hayvancılıkta, çiftçilikte, e, meyvecilikte, bunların hepsinde problem var.
evet,
Tamam.
evet.
Öte taraftan baktığınızda sağlıkta, eğitimde, bunlarda da problem var. Sözünüzün başında siz hukukta, adalette de problem olduğunu, en temel problemlerden biri olduğunu da ifade ettiniz.
Büyük eksikler var. Evet, evet, evet.
E bütün bu problemlere rağmen iktidar hala yüzde yirmi sekizler civarında oyla görünüyor. Yani bunu niye bağlıyorsunuz?
Bugün anket sonuçlarına baktığımız zaman en hızlı ve e, üye oranını en fazla arttıran parti Yeniden Refah Partisi'dir. Bugün bir seçim olduğu zaman e, kime oy verirsin ya da alternatif olarak kime oy verirsin dediğin zaman Yeniden Refah Partisi ilk ikinci sırada. Yani bugün halkımız zaten bir değişimi istiyor.
Tamam.
İstiyor ama alternatif bulamıyor. Burada alternatif olarak milli görüş devreye giriyor. Milli görüş kim? Milli görüş biziz.
Ama neden alternatif bulamıyor diyorsunuz? Yani, yani bugün Türkiye'nin birinci partisi, ana muhalefet partisi var.
Ne? Bu,
Ee, siz varsınız.
evet.
Ee, size benzer e, siyasi partiler var.
Evet.
E, bir de altılı masa gibi bir Millet İttifakı gerçeği var iki bin yirmi üçte.
Bu do, doğrudur.
Yani bir sürü farklı görüşün aynı masanın etrafında oturabilip e, Türkiye ile ilgili fikir e, şekillendirebileceğinin de ispatı niteliğinde bir gelişme oldu.
Doğru.
Ama bir gerçek de var, yüzde elli artı bir şeklinde de bir mecburiyet var sistem açısından. Şimdi siz bu durumla e, Yeniden Refah Partisi olarak nasıl bir strateji izlemeyi planlıyorsunuz?
Biz oy zamanı değil, geçim zamanı da halkımızın hep birebir içindeyiz. Bugün genel başkanımıza bakın, il başkanlarımıza, ilçe başkanlarımıza, tamamıyla halkın içinde her gün halkımızın sorunları, sıkıntıları nedir, ne değildir, ekonomiksel, sosyal, eğitimsel, kültürel bütün sorunlarını biz konuşuyoruz. Bugün gittiğimiz zaman bir tane vatandaşımızın bize ben şu anki hükümetten memnunum veya şu anki ekonomiden memnunum, sosyal kültürel alanda yapılan çalışmalardan memnunum diyecek bir tane vatandaşımıza rastlamadık. Hepsi bir değişim içerisinde. Fakat e, şöyle de bir durum var.
Hı hı.
Hani bir e, AK Parti gerçeği var Türkiye'de.
Hı hı.
E, her ne kadar anket sonuçları bizi gösterse, ne bileyim e, halkın içinde konuşsak, dese ki değişim istiyoruz. Seçimden bir gün önce ne oluyorsa oluyor. Bütün e, bu konuşmalarımız boşa düşüyor, lav oluyor. Daha sonrasında hani gördüğünüz gibi bir ama Akyurt'ta da şöyle hani e, kendi e, ilçemden bahsedeyim. İkinci partiyiz biz. Yeniden Refah Partisi olarak.
Tamam.
AK Parti'den sonra gelen ikinci partiyiz. Hani halkımız bugün altmış belediye aldı e, Yeniden Refah Partisi.
on beş tanesi de gene geçti AK Parti ama yani.
Halkımız gerçek e, evet öyle öyle bir durum söz konusu oldu.
Değil mi? Yani iradenin, ira, yani milletin iradesinin bu şekilde e, evet yani o da akıl alır gibi bir şey değil.
Boşa sayılması, hiçe sayılması hiç etik bir durum değil. Evet, görülmüş bir şey değil. Yani bırakın hani e, Türkiye ülkede görülmüş bir şey değil. Yani dünyada görülmüş bir şey değil.
Evet.
Ama e, ister istemez e, içimizdeki çürük elmalardan da bu şekilde arındık.
Ama şimdi biraz böyle şeyin ahlaki açıdan da böyle bir siyasetin dejenere olduğunu düşünüyor musunuz? Yani sizin partinizin çatısı altında girip seçim kazanıp ondan sonra da çok geçmeden bir buçuk iki sene dolmadan e, iktidar partisine gitmesi e, bir belediye başkanının ahlaki buluyor musunuz?
Evet.
Yani bunu veya siyasetin erozyonu açısından çok tehlikeli bir durum değil mi sizce?
Ta-
Hani kabul edebiliyor da geçen de nasıl geçiyor?
böyle bu tamam. Evet. Evet, tamamıyla bu halkın iradesini boşa saymaktır. Başka bir şey değil. Ahlaksızlıktır ve bu konuda da şöyle söyleyeyim. Hani iktidarın baskısı mı diyeyim veya nasıl diyeyim, hani bunu nasıl tarif edilir e, Naim Hanım tam olarak bilmiyorum ama şöyle hani e, bu tamamıyla halkın iradesini boşa çıkartmaktır.
Hı hı.
Halkımızın iradesini bizim
Mesela şeyi Başkan Bey belki daha açıklayıcı olur diye hani sizden biraz böyle uzaklaştırarak biraz daha böyle kamuoyu açısından daha izah edebilir duruma gelebilelim diye soruyorum örneklerden, örnek açısından.
evet tabii,
Mesela bir Aydın Belediye Başkanı, e, Cumhuriyet Halk Partili Özlem Çerçioğlu geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz hakkında bir, pek çok iddia varken, yani yolsuzlukla alakalı tartışmalı bir sürecin olduğu ifade edilirken, iddia edilirken bir gecede böyle biliyorsunuz AK Parti'ye geçti ve bütün dosyalar kapandı.
evet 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 AK Parti evet evet. Pe- Peki bu yolsuzluk dosyalarının hiçbiri kaldı mı?
Yani mesela kamuoyu ne diyor buna?
Kaldı mı yolsuzluk?
Mesela bu kamuoyu ne diyor Sayın Başkan? Yani buna vatandaş ne diyor sokakta?
Şöyle zaten eğer AK Partiliyseniz herhangi bir yolsuzluğunuz yoktur. Sadece bir hata işlemişsinizdir. Ama başka bir A partili, B partili veya herhangi bir partiliyseniz yolsuzluk yapmışsınızdır. Haydutluk yapmışsınızdır. Bu şekilde ilerliyor.
Aha.
Yani AK Parti'nin e, çatısının altına girdiyseniz e, nasıl söyleyeyim, melekeleriniz sizi koruyor.
Ay, o noktaya geldik diyorsunuz.
<laughs> Evet, tamamıyla, çünkü adalet tamamıyla ortadan kalkmış.
<laughs>
Tamamıyla yani adalet duygusu
Peki umutlu musunuz peki Sayın Başkan? Yani çok şikayet ediyoruz. Yani hayatımızdan çok şikayet ediyoruz.
evet,
Gençler, iki yüz bin genç bu sene bir yılın içinde on iki ayda iki yüz bin genç ülkeyi terk etmiş. Yani bunlar gerçekten yüzleşmemiz gereken hakikatler.
evet tabii.
Ee, ama umudunuz var mı Sayın Başkan? Siz de çok genç bir siyaset adamısınız.
Ta- tabii ki de e, şöyle anlatayım, bizim e, siyasi partilere bakarsanız en genç e, genel başkan bizim başkanımız. E, O şekilde ilerliyoruz. Biz de o genç dinamik ruhla beraber, hani ben de e, yaş olarak tabii ki de gencim. Akyurt'umuza yani gençlik neferleri olarak gençleri buluşturarak yaptığımız çalışmalar zaten çoğu yüzde yetmiş sekseni diyebilirim hatta gençler üzerine aktiviteler yaparak, gençlerimizle buluşarak, gençlerimizin sorunlarını, sıkıntılarını dinleyerek geçiyor. Ve bu şekilde gençlerin sorunlarına e, çözüm odaklı çalışmalar, altyapılar yapmaya çalışıyoruz partimiz adına.
Hı hı. Gençlerle neler konuşuyorsunuz? Üniversitede başladı. Yani yurt problemi Türkiye'nin her tarafında çok yoğun bir biçimde konuşulan bir mesele yine.
Evet.
İki hafta sonra dersler de başlayacak. İki hafta değil, bir hafta sonra dersler de başlayacak.
Bir hafta sonra baş, evet.
Evet, evet. Size ulaşanlar, yurt konusunda yardım isteyenler falan oluyor mu gençlerden?
Şöyle aşırı bir şekilde talep var. Yurt bulamayan, e, buralara gelmiş. Biz aynı zamanda emlak sektörüyle uğraştığımız için buralarda ev tutmak, ne bileyim hani e, ev satın almak, hani tabii durumu biraz daha müsait olanlar ev satın alabiliyorlar. Çünkü burası e, küçük bir belediye. Hani kırk kırk beş bin nüfuslu.
Hı hı.
Ev fiyatları burada biraz daha düşük. Evde satın alabiliyorlar. Hatta şunu söyleyeyim, ailesiyle beraber atıyorum İzmir'den, e, ne bileyim büyük şehirlerden gelip burada ev satın alıp geçimini orada sağlayamamış. Burada bir iş bulurum, buradan bir ev alayım veya bir yerleşeyim buraya. Hani daha küçük çünkü daha biraz daha kırsal kesime denk geliyor. Burada bir geçim sağlarım umuduyla buralara gelenler var. Aynı zamanda gençlerimizle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Dedikleri tek şey, ya üniversite okusak ne olacak ki diyor. Hani biz ne olabiliriz, ne olabiliriz diyor.
Evet ya.
Yani e, bir tane, yani iki tane firma var biliyorsunuz gıda sektörüyle uğraşan. En fazla diyor orada kasiyer oluruz diyor. Hani orta reyona bakmayız. Orada kasiyerlik yaparız diyor. Bu umutla hani bırakın e, adaleti, ülkemizde büyük bir işsizlik problemi var. Gençlerimiz neden yurt içinde durmuyor, yurt dışına gidiyor?
Hı hı.
Çünkü işsizler, kalifiyeli bir sürü elemanlarımız var. Üniversite okuyan bir sürü gencimiz var. Ama hiçbiri mezun oldukları gün ne bileyim atanma olsun, bir şey olsun. Yok, hiçbirini atanamayanlar. Hani bugün inşaat yapıyoruz biz. Ee, geçen gün inşaata gittik, baktım. Ee, çalışan kalıpçıların arasından üç tanesi üniversite mezunu. Sizin ne işiniz var burada dediğim zaman iş bulamıyoruz diyorlar. Bir üniversite mezunu genç inşaatta
Ama siz bunu biliyor musunuz? İktidardan birini anlatsanız yalan söylüyorsun derler.
gelip sokağa inseler, insanlara baksalar e, zaten görecekler. Hep üst perdeden baktıkları için bunları göremiyorlar. Nasıl görecekler?
Maalesef.
Çevresinde beş tane firma var, büyük firma, yancı firmaları. Onlarla beraber yiyip onlarla beraber içiyorlar. Halkın içine karışsalar zaten görecekler. Neyin ne olduğunu bilecekler.
Evet, maalesef.
Ama yandaş firmalar sağ olsun e, pastanın büyük bölümünü onlar yiyor. Artanı da halkımıza, hani artarsa tabii ki de onlardan arta kalanlar da bizim halkımıza kalıyor.
Artarsa.
Kalırsa.
Evet, maalesef Türkiye'nin gerçeği.
Bugün emeklilere bakın, emeklilerin emeklilerin hepsi çalışmak zorunda.
Evet.
Yoksa geçinemiyorlar. Bir kira olmuş yirmi bin lira. Emeklinin.
Akyurt'ta da öyle mi Sayın Başkan?
Ak, evet, Akyurt'ta da öyle.
Akyurt
En düşük kira bugün Akyurt'ta, hani bahçe kat bir yer kiralarsan on beş bin lira. Nasıl geçinecek? Bir emekli evi kiraysa nasıl geçinecek? Ya da bir askeri ücretli nasıl geçinecek?
iki çocuk, üç çocuk okutan değil mi?
Bırakın
Bir asgari ücretle bir başına iki çocukla.
ya Naime Hanım, Naime Hanım çocuğu olup olmamasına gerek yok. Bir karı bir koca asgari ücretle çalışan bir eş olduğu zaman on beş bin lira veya yirmi bin lira kira verdiği zaman nasıl geçinecek?
Evet. Evet. E İşte ondan sonra kadınlar çalışmasın, evinde otursun diyorlar. E kardeşim ne yapsın yani, kadın da çalışmayıp ne yapsın? E işte mecbur.
Kadın çalışmadığı takdirde aç kalırlar.
Aç, aç, aynen öyle.
Aç kalırlar.
Aynen öyle. Yani bu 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 kafadan biraz çıkmak lazım benim anladığım.
Evet.
Yani artık dünya değişiyor. Ee, dünyaya biraz entegre olmak lazım hakikaten.
Tabii ki de. Evet.
Çünkü birlikten kuvvet doğar. Ee, aç kalmamak için yani insanlar hırsızlık mı yapsın, yolsuzluk mu yapsın, kötüye mi bulaşsın, değil mi? Yani bunu, bunun için çalışmak lazım. İşin o iş de yok.
İns- Evet.
İş de olmayınca işte gençler de akın akın yurt dışına gidiyorlar. Bugün enteresan enteresan işte yurt dışına gidenler halinden şöyle pişman, durumundan böyle pişman diye bir sürü propaganda haberler izledim C N N Türk'te. Ağzım beş karış açık kaldı.
Evet.
Yani bunun sebebi siz de değilsiniz, ben de değilim. Anlatabiliyor muyum?
İnsanları zaten hırsızlığa, haydutluğa yönlendiren bir e, sistemin içerisindeyiz. Çünkü kazanamıyor.
Çok.
Ne yapacak?
Evet.
Geçinemiyor. Ne yapacak? Yani bugün e, suçluluk oranlarına baktığımız zaman geçtiğimiz iki sene içerisinde yüzde kırk altmış suçluluklar. Neden? Hırsızlık, haydutluk, ne bileyim eşiyle hani eş kavgaları, kadın cinayetleri, bilakis erkek cinayetleri, bunların artma sebebi nedir?
Başkan Bey, intiharlar bizim kadar, bakın, bakın biz çok inançlı bir milletiz.
İntiharlar. Evet. Evet.
Biz çok inançlı bir milletiz.
Evet.
Bizim e, inancımızın en e, hassas şeylerinden biridir intihar, değil mi? Yani bizim asla inancımıza sığmayacak bir şey.
Evet, tabii ki de kabul edilmeyecek bir durum.
Tabii kabul edilemeyecek ve inancımıza sığ.
Evet.
Ne kadar çok intihar vakaları ortaya çıktı.
Evet.
Yani bakmayın manipüle edildiğini ama insanlar geçinemedikleri için, çocuğuna bir çikolata alamadığı için kendini yakanı da var. Kendini asanı da var yani bu ülkede. Korkunç bir süreçten geçiyoruz.
Ha, Naime Hanım, gençlerimiz, bizim gençlerimiz, bırakın üniversite gençlerini, lise gençlerimiz sanal kumara, sanal, sanal kuna- kumara e, adapte olmuş bir şekilde o şekilde yaşıyorlar.
Evet, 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 kumar.
Bugün baktığımız zaman hani bizim e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde genelge, önerge veren tek milletvekili bizim Yeniden Refah Partimiz sanal konu, kumar açısından.
Evet.
Bunu bir dur diyecek bir yani bir siyasi parti yok mu ya? Sanal kumar bugün ülkemizde intiharların sebebi, hırsızlıkların yüzde yetmişinin sebebi hepsi sanal kumar.
Evet.
Gençlerimize baktığınız zaman ellerinde telefonlar, sanal kumara alışmışlar. Ne yediği belirsiz sitelerde sanal kumar oynuyorlar.
Allah iktidarın işte bütün bu problemleri çözmesi lazım. Çünkü zaten muhalefetin bunu güç, çözebilecek gücü yok.
Bu
E, muhalefet bu konularda bir talepte bulunduğunda da iktidar biliyorsunuz Cumhur İttifakı e, bileşenleriyle her şeyi reddediyor, bırakıyor.
yok. Evet.
İnanılır gibi değil. Öyle bir kötü süreçten geçiyoruz. Özetlemeye çalıştık. Yani sorunları, sıkıntıları biraz böyle samimiyetle konuşmaya gayret gösterdik.
Evet.
İzleyenlerimize teşekkür edelim bizi izledikleri için. Sayın Başkan, ben de size teşekkür ederim. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki katıldınız. Çok keyifli bir sohbet oldu. En yakın zamanda yeniden görüşebilmeyi umut edelim. Ee, size de arkadaşlarınıza da kolaylıklar dileyelim. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim Naime Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Kolay gelsin.
Sağ olunuz Başkan Bey. Sağ olun.
İyi günler. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Yeniden Refah Partisi'nden Akyurt İlçe Başkanımız Sayın Nuri Kılıç canlı yayında konuğumuzdu. Tüm hızıyla devam ediyor e, Trend Medya için hazırladığımız programımız. Çok değil, bir dakika sonra Trend Siyaset'te yeni bir konukla görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.